Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Yeni bir Mobile Legends Bang Bang videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ama bugün sıralı değiliz maalesef.
Minyonlar doldu.
Selena aldım arkadaşlar. Geçen videoların birinde galiba yanlış hatırlamıyorsam bir yorumda arkadaşımızın birisi Selena oyna demişti. Ben de dedim neden olmasın. Bu neredeydi o ya? Şey vardı ya. Hani hasar atarken neredeydi o? Değil de neyse haritadan da bakıp atarız. Aynen öyle. Aa, niye öyle oldu?
Tabii, çukurda çirkin şeytanlar var.
Me- Menzili yetmedi de.
Ama benim gibi muhteşem elfler de var.
Heh, akıllı beceri, akıllı kamera kaydırma. Aynen bu. Çok yavaş atıyormuş, onu fark ettim. Çok yavaş atıyorum. Bayağı yavaş atıyormuş.
Çukurda çirkin şeytanlar var. Ama benim gibi muhteşem elfler de var.
İlk kan.
Boşuna çevirdik biz buna da. Neyse. Dönelim şöyle. Yoksa çok mana harcar. Hop kafana yedi. Benim canım çok azaldı. Şunu şöyle atsam. Oy kestiydi.
Bir düşmanı katlettin.
Ben kestim, okey. Gidelim bir bayize. İlla hata yaptık kardeşimiz benim. Bugün sıralı videosu da çekmeye çalıştım ama maalesef çekemedim. <laughs> Deli oldum. Keşke o videoları görebilseniz. Şey diye bir şey mi atsam acaba? Ee, ara şey çekimlerin arka yüzü. Aa, bu burada hala duruyor kardeşim benim. Ya ben direkt şunu bir tane oraya atayım. Hop.
Takım arkadaşın katledildi.
Ee, ne anladık biz bu işten?
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Yedin kafana. Onu da ye. Onu yemez.
Çevir bakalım şuna. Orada birisi var mı? Yok. Şimdi etrafa görüş koymam gerekiyor.
Düşman katledildi.
Bende kalmadı ama olsun. Buraya bir tane görüş koymam gerekiyor. Job ver ya sen şuradan. Son zamanlarda job'e erken çıkıyorum. Allah.
Takımın kaplumbağayı katletti.
O öldü ama.
Düşman katledildi.
Ne? <laughs> Sen ciddi misin? Neyle aldı? Neyle aldı? Neyle aldı? Neyle kesti her kartonu? <laughs> O niye onda kaldı ya?
Düşman katledildi.
Neyse alt lane'e gidelim bir sefer. Alo. Wow, midde üç kişisiniz lo. Aşağı bakın aşağı. Midde üç kişisiniz lo. Yemedi. Biraz daha yakınlaşmam gerekiyordu.
Takımın bir kule yıktı.
Hmm. Şimdi şurada olabilirler mi diye bir görüş. İyi bir görüş olmadı ama olsun. Orada değillermiş zaten. Şuraya da bir görüş atabilir miyim? Şunu da ş-
Düşman katledildi.
Hoho. Ne oldu lan? Tosba oldun ya. Yok ya. Allah Allah. Nasıl oluyormuş o öyle? Vine buraya gelin Vine. Vine buraya gelin. Alo. Bota kimse bakmıyor. Yok ya. Beni mi çekeceksin? Ah ulan kardeşim. Bota biriniz baksa. Orada bak adam. Heh. Kesin onu.
Seri katil.
Onu da kestiler.
Düşman katledildi.
Sonunda bota baktın. Allah onu niye attıysak neyse. Sonunda bota baktınız ha.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Şunları şöyle hızlıca kessek.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Şimdi şöyle milletin kafasına şunlardan tutturalım. Lönk. Aha. Ucunda kaldı.
Kuleniz yıkıldı.
Allah! Saldır.
Düşman katledildi.
Lan ne yaptım?
Takım arkadaşın katledildi.
İnfazı kullan. Heh. Çaldık.
Bir düşmanı katlettin.
<laughs> Yaşasın. Çaldık.
Kuleniz saldırı altında.
Şimdiki başka nerede? Tamam. Orada adam yok. İki yere de görüş koymuşum. Çok zeki adamım. Hop. Oradan geçmedi. Yok ya, kaplumbağayı mı alacaksın? Hop. Biraz basit düşünmek gerekiyor bazen.
Tabii, çukurda çirkin şeytanlar var.
Hop.
Ama benim gibi muhteşem elfler de var.
Ye onu. Allah kaç. Day. Ye lan onu. Kim yedi onu? Kimse yemedi <laughs> tabii ki de. <clears throat> üç bir dört gidiyorum. Fena. <clears throat> Allah Allah, özür dilerim arkadaşlar.
Düşman seri katile bağladı.
Fena gitmiyorum. Ölmeyin. Banadet daha çok kasılmış.
Takım arkadaşın katledildi.
Yo. Kagura'dan çok kasılmamış ama. Şuradan bir görüş alalım. Yok. Yok. Burada bir şey gördüm. Aynen öyle. Kedi gördüm sanki. Buraya pusmamışlar herhalde. Hilda burada. Franco burada. Hilda yine burada. Hilda kafasına yemedi.
Kuleniz yıkıldı.
Geri çekil. Kader saati. Onu niye ona attık ya? Otomatik otomatik atmaktan nefret ediyorum ama bazen otomatik atmak gerekiyor. Yok ya. Kör oldum kör. Biriniz buraya baksa ya hani. Belki bir işe yarar. Yok ya.
Kuleniz saldırı altında.
Nasıl oluyormuş öyle? Allah Allah. Bak sen şu işe. Bırak lan adamı.
Takım arkadaşın katledildi.
Lan takıldık burada.
Geçti.
Aha.
Bir düşmanı katlettin.
<laughs> Çaldık. Yok ya.
Bir kule yıktı.
Uy, onu yeseydi be. Ah, onu bir yeyeydi. Hadi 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 hadi. Ah. Yemedi. Sen bu yönden mi geleceksin? Sen gelme.
Kimse yok. Hmm. Alta gidelim bir. O büyük ihtimal şunu kesecek. Onu keserse
Kuleniz saldırı altında.
şuradan birisi gelir mi diyecektim. Yaratığa çarptı. Hı, hı, bakalım. Güzel. Şimdiki şöyle. Yok ya. Hadi lan. Aha çarptı.
Düşman katledildi.
Dino.
Düşman katledildi.
Bana salmıyorlar ki. Lord'u mu keseceksiniz? Yok ya.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Yok ya.
Düşman ezip geçiyor.
Allah öldürür.
Üst kuleniz saldırı altında.
Keser keser keser. Vendetta'ya ne yapmışlar böyle ya?
Katledildi.
Adam deli gibi. Allah Allah
Kuleniz yıkıldı.
Allah.
Üstünüz saldırı altında.
Onu kesemez misin?
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman
Ya <laughs> ben de kesemedim. Can çalması varmış. Sonuncu şu şeyi atabileydim keserdim de. Ani hasarı. Basamadık. Ver şuradan kutsal kristali verme, adalet kılıcını versen ya.
üst kuleniz saldırı altında.
Aynen. Ver abi adalet kılıcını ver.
Kuleniz yıkıldı. Düşman seri katile bağlandı.
Ama yenilmeyelim işte bak, yenilmeyelim.
Kuleniz saldırı altında.
Bu oyun idare ederdi. <laughs> Yenilmeyelim bak. Aa, kuleye öldü.
Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Kardeşlerim, Moskov onu kesersin de yenilmeyelim bak ama.
Çukurda çirkin şeytanlar var.
O kadar şey yaptık.
Ama benim gibi muhteşem elfler de var.
Şimdi şuradan bir yerden görüş almak lazım şimdi.
Düşman katledildi. İkide iki.
Güzel, onu da kesti. Ama öl be artık.
Düşman katledildi.
Aa öldü. Öldü Vine. Bu ne? Bu benim şey mi? Aynen. Orada ne geziyorsa, kim attıysa. <laughs> Neyse, Lord mu kesiyoruz birader? Şuraya da bir tane görüş atayım da ben ne olur ne olmaz. Aa, atamadım.
Takımın bir kule Takımın yıktı. Bir kule yıktı.
Seri katil.
Kimse yok. Gitmiyor. Bu şeyin mesafesi alevle aynı mı? Yok, alev yok ki bende. Aha.
Düşman katledildi.
Ya ben alacaktım ya. Neyse. Yok ya. Yokmuş. <laughs> Allah. <clears throat> Oğlum sen ne yapıyorsun? Senin amacın ne? <clears throat> Özür dilerim. Yok ya. Oğlum kimse mi yemez? La biriniz yayın. Şuraya koyayım da. Aha yedi lan. Adam kafa attı. Uf, onun canı zaten öyle miydi?
Kana susamış.
Onu da yiyeydim. Onu da yedi. Güzel. Franco harbiden biraz şeye benziyorsun ama.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Gelme. Wine. Hop. Bala. Öldük. Geçmiş olsun. Yok ya. Oy.
Takım arkadaşın katledildi.
Tutsaydı ne güzel olurdu. Onu tuttu da. Tüh. Aha. Saldır.
Saldır.
Saldırma. Saldırma. Korktum bir an. Bu ineğin can çalması çok fazla. Ama bu şurada. Uf. Sıkıntı yok. Önündeyim. Önündeyim. Kaç. Allah be. Yok ya. <laughs> Ya oğlum ya. Ne güzel oynuyorduk. Aziz Allah, ezan okunuyor. Neyse, sesi size çok gelmiyordur ezanın. Pencereyi kapatmaya gerek yok. Benim sesimi duyuyorsanız sıkıntı yok.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ama işte yenmemiz lazım video çıkması için. Beyler alo. Alo.
Katledildi. Düşman katledildi.
Yani yenmez, yenmezsek nasıl video çıkar ki? Anca troll videosu çıkar yenmezsek.
Düşman seri katile bağladı.
Bakalım takımda en kötü oynayan tabii ki de Kimi? Kimi?
Lord'daki görüşüm yok olmuş. En fazla dört tane mi görüş atabiliyorduk? üç tane mi? Kimse orada yok. dört tane mi? üç tane mi? Belirli bir sayıda görüş atabiliyorsun da. Yok ya. Onun arkasında birisi var da. Yok, temiz. Hadi. Aha yedi. Ama ne yapacaksam oraya yanında ben. Ah. Hilda'yı kes. Hilda'yı kes. O da onu yedi. Onu kestik. Şurada. Değilmiş. Allah, Lord gidiyor. Why no? Wow. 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 Öldük. Oho, son saniye kestim. Son saniye kestim. Ay, kaç kaç. Run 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 run. Son saniye kestim vallahi. Bırak lan adamı.
Tabii, çukurda çirkin şeytanlar var.
<laughs>
Ama benim gibi muhteşem elfler de var.
Vay. Vay. Yakaladın mı? Abi çok vuruyor ya. Şu hero'yu bir düzeltin. Bir düzeltin şunu. Çok vuruyor.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Çok vuruyor. Hadi lan. Hadi lan Moskov. Adamsın lan. Aldın onu. Helal lan sana. Ben hemen aşağı iteyim. Şöyle hızlanalım abi. Hızlanalım. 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 Hızlı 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 hızlı.
Takımın bir kule yıktı.
Hızlı hızlı hızlı. Arkasından adam gelmiyor değil mi? Ha, bizim ev kartmış o. Yok, yemedi. Lan ah, şu dev minyonlar var ya, ne kadar güzel hasar veriyor. Yok ya. Kalkan bastı ki. E e Oho, ölmedi. Ölmedi. Yok ya. Allah yese yiyeydin onu, iyiydi. <clears throat> Yesen onu.
Saldır saldır kolay da. Yes. İşte bu kadar adamım. Yine master'ını yapıyoruz. sekiz üç dokuz Selena'nın master'ı. sekiz üç dokuz ya. Master'ını yaptık sayılmıyoruz mu? on beş kili geçmemiz mi gerekiyor master için? Aha. Allah'a tahmin ettim de.
Takımın bir kule yıktı.
Şuraya da bir görüş. Selamünaleyküm. Çok uzak kaldık biraz. Şuradan bir Allah T F. Hey no.
Arkadaşın katledildi. Rakipsiz.
Bırak lan adamı. Kim varsa orada. Kimse yokmuş.
İkide iki.
Bırak lan adamı.
Üçte üç.
<laughs> Çaktırmayın, ben uzak duruyorum.
Saldır.
Yok ya. Aa, benim görüşümü yedi. Benim görüşümü yedi valla. <clears throat> Şunu alabilir miyim? Teşekkür ederim. <clears throat> Büyük ihtimal o şu Allah kaç. Yemedi zaten o da. Yok ya. O da yemedi. Yok ya. Daha biriniz gelin vay. Uf, hasara bak.
Lord yakında gelecek.
Kanka sabahtan beri biriniz gelseniz olmuyor mu? Adam beni ta şuradan kovaladı. Yemin ediyorum ta oradan kovaladı. Utanmasa Beyze kadar kovalayacak. Kimse gelmiyor ya.
Seri katil.
Anca öldükten sonra geliyorsun zaten. Küstüm ben. Şuna bak. otuz saniye ölüm süresi olur mu? Neyse. Geç burayı.
Kana susamış. İkide iki. Toplan. Üçte üç. Katledildi.
Hı, hemen şimdi Lord'da görüşümüz yok. Lord'a görüş koymam lazım bu saatten sonra. Çok riskli. Çok riskli. Rikisli. Rikis, evet. Yeni kelime açıldı. Rikis. Saldırma.
Tabii, çukurda çirkin şeytanlar
Saldır lan. <clears throat> Sal. Aa.
benim gibi muhteşem ve
Aa bak görüyor musun? Görüyor musun? Terbiyesizliğe bak. Bak bak. Ee, ee, ne yani? Sen şimdi bana video çıkartmamak için yenilgiyi mi kabullendin? Ayıp, harbiden ayıp. Ama olsun arkadaşlar. Bence videoluktu. Ya sonuçta victory ben, ama videoluktu yani. Klasik maçtı çünkü sıralı maçta Selena'm yok biliyorsunuz, Smurf hesap olduğu için fazla çar yok. Ee, eğer kanalıma destek olmak istiyorsanız ya da videoyu beğendiyseniz videoya like atın ve kanalıma abone olun. Yeni videolar gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.